Görmüş olduğunuz gibi yemek yapıyoruz. Acıktık. Hava çok sıcak. Gölge bir gölgelik buldum. Yemek yapıyorum. Et almıştım. Tavuk eti, domates, biber var. Başka ne var? Bulgur koyacağım şimdi. Soğan koydum. Çok sıcak abi, çok sıcak. O yüzden burada biraz dinleniyorum. Domates atalım şimdi. Ondan sonra biberleri koyalım. Doğrayalım ilk önce. İşte bu yollarda her zaman lokantada yenmiyor. Çünkü burası Sırbistan. Sırbistan'da vatandaş her yerde domuz eti yapıyor. Mangal var ama mangalın üstü hep domuz dolu. O yüzden yiyemiyoruz hepsini. Biz de kendi başımızın çaresine bakıyoruz. Böyle. Domatesi doğradık, biberi de atalım. Ondan sonra karıştıralım. Yemeğimiz hazırlanıyor. Az kaldı. Benzinli ocak olduğu için mecbur ara sıra pompalamamız gerekiyor. Şu domatesi, biberi kaldıralım. Bundan akşama bir daha yemek yapacağız. Burada ne var? Patates, biber var. Bunlar da koyalım. Karışmasın. Hı. Elimizdeki erzakları bitirelim. Yoksa boşu boşuna No.
Ist der Ugur.
Evet, şimdi Fritz geldi. Hollanda'dan geliyor. Aber du kommst aus Wien, oder? Von Wien.
Von Wien aus, ja.
Wien angefangen, Wien angefangen. Viyana'dan başlamış. Burada tanıştık. Ben de yemek yapıyordum.
Alte öğretmen.
<laughs> Alte öğretmeni. Eski öğretmen. O da Türkiye'ye gidiyor. Ama onun Türkiye çok güzel diyor.
Türkiye çok güzel.
Evet. Ama onun rotası başka. O yavaş gidiyor. Günde altmış yetmiş kilometre yapıyormuş. Ben biraz fazla yapıyorum. Öyle. Ama e, Fritz'in bisikleti çok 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 hafif bana göre. E tabii biz yeni başladığımız için her gereksiz gerekli her şeyi aldığımız için. Bu da benim tezgahım.
Gde da ideš?
Ee? Apas.
Ovako samo pipči.
Auto, auto kommen.
Okej. Markovac imaš lepo pa redom pa ćeš da pitaš.
Bra Bratko.
Samo pravo bi.
Niş, niş.
Da, samo pravo. Samo pravo.
Samo pravo. No okey Bratko.
Ne skreće levo desno, ja sam išao s biciklu do Jagodine sam išao.
No hadi.
U Jagodinu odavde sam stigao za sat i po.
Ciao.
U Jagodinu. Ćao, brate.
Ciao brate.
Srećno.
Bu da diğer arkadaşımız. Abiye diyorum. Anlamıyorum diyorum. Anlamıyorum diyorum. Ama hala konuşuyor. Ben de dedim haklısın abi, haklısın dedim her şeye. Ya kafası kırık ya kafası iyi. Vay abi ne diyor? Gelin gelin diyor. Benzin alın diyor.
Neyse ben kapatayım. Niş'e kadar yollar böyle. Ondan sonra bakacağız bakalım. Bugün Niş'e varamayız ama yarın inşallah Niş'i gezeriz. Biliyorum belki komik görünüyor olabilir ama mecburum kafamı kapatma, yüzümü kapatmaya. Yoksa kafamıza başımıza güneş geçiyor. Baş ağrısı çekemem. Hadi görüşmek üzere. Bye. Görmüş olduğunuz gibi güneş arkama aldım. Ya da sağıma. Böyle bir rampa çıktım. Tabi yarısını iterek, ya yarısını binerek, yarısını elimde iterek. Çünkü çok dik bir rampa. Yüküm ağır ve hala hala yetiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Çok dik bir rampa. Ee, her zaman iniş olacak değil. Tabii iniş, her bir çık, her çıkışın bir inişi var. <coughs> Klasik bir söz. Arkamdan araba geliyor. Geç kardeş geç. Ve sonunda çıktık galiba. Ama tabii aşağı inmeden önce kaskımızı takacağız. Evet. Ve düşüyorduk. Bu mıcırlara dikkat etmek lazım. Sen ne arıyorsun burada? Git, araba çarpacak. Git evine. Traktörlü abi geliyor. Keşke aşağıda kadar gelseydik de tutunarak çıksaydım.
Ulan hala çıkıyoruz ha. <coughs> Her zaman ineceğiz diye bir şey yok. <coughs> Neyse hadi aşağı inmeden önce gene açarım kamerayı. Dostlar biz rampaya çıktık. Buradan geldim. Buradan da böyle aşağı doğru gidiyor, kaptırıyor. İşte önümüzde o gördüğünüz bir tane daha dağ var herhalde. Oraya da tırmanacağız. Ama bilmiyorum bugün mü yarın mı. Yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. Neyse ben şu üstümü bir değiştireyim. Terli terli inmeyelim aşağı, yoksa hasta oluruz. Aşağı inerken çekeriz. İşin en güzel tarafı da bu olsa gerek. İnişe geçtik. altı kilometre falan iniş var. Öyle ineceğiz yavaş yavaş, tenha tenha. Öbür te, e, gömlek su gibi olmuş, sırılsıklam. Onu değiştirdim. Şimdi gidiyoruz. Yavaş yavaş. Aheste aheste. Beyaz çiçekli olan mı? Abi o kadar güzel kokusu var ki anlatamam. Ama bütün yani Sırbistan hep böyle geldiğim yolların hepsinde böyle güzel koku vardı yani. Şu ağaç bak, şu şu. Bu muydu ya? Bilmiyorum ki hangisi. Ama bir şey çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar ben aşağı iniyorum. Aşağı yukarı bir beş altı kilometre ineceğim. O yüzden kamerayı kapatayım. İşte şu karşıda gördüğünüz ağaçlar herhalde. Şu beyaz ağaçlar çok güzel kokuyor. Ee, ağaçlar beyaz çiçek açmış bakın. Bunlar. Neyse görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Arkadaşlar hala iniyoruz. kırk kilometre hızla. Şu anda geldiğimiz şehir Jagodina şehri. Sırbistan Jagodina şehri.
Günaydın. Halimde belli, halimden de belli olduğu gibi yeni kalktım. Yola devam edeceğiz. Dün akşam Bračin diye bir köyde kaldık. Kasap, e, şehirde. Uzun süreçler sonunda arama, aradım. İki tane otele baktım. Ee, birinde anlaşamadık. Birinde bana dandik bir oda verdi. Orada kalacağım dedim. Gidip bir benzinlikte çadır kurarım dedim. Şu arkada belki belli oluyor mu bilmiyorum. Arkada tank benzinlik var. Möl benzinlik. Orada kaldım. Bugün Allah izin verirse Niş'e gitmeyi düşünüyoruz. Niş'te bir otel bulup ya da hostel ya da bir apartman, orada kalırız. seksen kilometre yolumuz var Niş'e. Şimdi devam edelim. Güneş doğuyor. Bizim gideceğimiz istikamet böyle. Önümüzde zorlu bir dağ var. O dağa tırmanacağız. Ya zorlu derken e, üç yüz dört yüz metre bir tırman, tırmanış var. Benim için zorlu. Ama başkaları için kolay olabilir. Neyse, görüşmek üzere. Hadi kapatıyorum. Yaklaşık on dakikadır. on dakika oldu mu? Oldu herhalde. on dakikadır itiyorum yokuş yukarı. Çok güneşli bir hava var. Şu anda ağacın gölgesinde duruyor. Hava sıcak. yirmi beş yirmi beş, yirmi beş derecenin üstünde. Şu yanda gördüğünüz yolda otoban. Avusturya, Macaristan'dan gelen ve Türkiye'ye giden otoban. Belgrad Niş arası otoban. Niş'ten sonra Sofya'ya doğru devam ediyor. Bizim istikametimiz Niş. Niş'e kalan kilometremiz altmış üç kilometre ve hala rampa yukarı gösteriyor. Çıkıyoruz yavaş yavaş.
Yanımızda otoban. Gittiriyoruz burada. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, dostlar, tekrar karşınızdayım. Şu anda Niş, Belgrad Niş otobanındayız. Şu gördüğünüz istikamet Türkiye'ye giden istikamet. Buradaki dönüyoruz. Üst geçitteyiz. Biz bisikletle otobana çıkamadığımız için biz böyle Bundesstrasse'den bu istikamete gidiyoruz devlet yolundan. Evet. Elbet yorucu bir rampaydı. Uğraştık. Şimdi aşağı ineceğiz Niş'e doğru. Ondan sonra gene biraz çıkış var, iniş var, çıkış var. Niş'te dinleneceğiz. Vücut yorulmuş. Belli oluyor. Burada arkadaşlar da Niş'ten geliyor. Şey Belgrad'dan geliyorlar. Niş'e gidiyorlar. Akıllı durun. İşte böyle. Yorulduk, yorulduk, yorulduk. Dayı da gidiyor. Almanya'dan falan gelen fazla yok herhalde ya. Göremedim şimdiye kadar. İzin sezonu başlamadı galiba. Neyse. İşte gördüğünüz gibi böyle durum ya. Hafıza kartını doldurmayalım. Daha bize hafıza kartı lazım. Niş'te çekim yapacağız. Ondan sonra nereydi ora? Sofya'da çekim yapacağız. Daha çok Sofya'dan eee, Edirne'ye trenle nasıl gidilir onun videosunu çekeceğim bir de. Belki ona ekstra video koyarım. Bunları YouTube'a koyacağız, yükleyeceğiz. İzleyen olursa izler. Araçlar geliyor. Yine Türk arabası.
Arkasından bir tane daha Türk arabası. yirmi altı S şöyle. Arkasından bir tane daha.